Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler, yepyeni fotoğraflar getirdim. İşte arkadaşlar, Hande Erçel'in bugünkü story paylaşımı. Arabasında dans ederek paylaştığı bu görüntüler sosyal medyaya düşer düşmez binlerce like, binlerce yorum aldı. Eğer sizler de Hande Erçel ile ilgili bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.